Selam millet, ben Efe. Bugün sizinle beraber Steam'de bedava olan bir oyun oynayacağız. Oyunun girişi böyle. Oyun bir yemek yapma oyunu. Evet, şöyle bakalım envanterimize. Bu ne oğlum? Kel oldum. Neyse. Ee, ayakkabılar falan var. Oynaya bastım ve başlattım bakalım. Oyunu ilk defa oynuyorum, ben de bilmiyorum. Ben bir yerden görmüştüm. Hmm. yüz yirmi beş dolarım var. dört yüz saniyem var. Evet, burada makas var. Dolapta hot dog. Hot dog değil, hot dog. Evet, müşterilerimiz geldi. Hı, neyle açılıyor? Evet beyefendi, ne istersiniz? Diyeceğim de heh. Normal hot dog istiyor. Tabak var. Ta acaba şey mi yapacağız? Dur. İki tane hot dog değil mi? Şöyle. İki tane. Bunları kes. Bunları neyle kesiyor? Şöyle. Ha, böyle kesiliyormuş. Tamam. Oğlum bak, yemeği yemezseniz var ya. Bunu var ya sizin şey bir yerlerinizi monte ederim ona göre. Neyse boşver, sarı dolar yiyeceğiz şimdi. <laughs> Tövbe. Ee, şöyle şunları pişmeye koyalım. Kapat. Pişiyor burada. Aha, pişti. Dur. Hemen tabaklara koyalım. Bunun üstüne bence şöyle, dur lan, yanacak. Kül olur şimdi. Lan bıçak. Bir dakika, bıçak niye pişmiyor? Bıçak yanmıyor mu oğlum? Ya an. Ya bunları bunların bunları bunların aynen. Bu şeyler durmuyor ki. Direkt böyle götürsem yerler mi acaba? Yavaş lan yavaş. Dava yavaş. Daha yeni koydum. Al tabağa değ. Al tabağa değ. Allah'ın davarı ya. Al. Ya git şimdi. Tabağı da yere atmasaydınız hani. Aptal herifler. Abi bu, da, bu arada yeni müşterilerimiz de gelmiş. Bunları yıkayalım. Önce hijyen. Evet. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Siz iki genç.
Siz iki aşık kafaları karışık. <laughs> Yani şimdi bunu bunun arasında ne fark var acaba? Sorabilir miyim? Bu da sosis, bu da sosis oğlum. Ne fark var anasını satayım? Bu kadar popüler kültürü de köle- kölesi olmayın lan. Şunları koyalım. Pişir, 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 pişir. Buraya yo yıka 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 oh oh. Lan deterjan deterjan bir şeyler yok mu? Fare kapanı mı? Fare kapanı varsa fare de geliyor demektir. Ay yanıyor lan yemekler. Yanı yanı yanı. Tamam işte. Burada ekmekleri ayırmayı unuttum. Şöyle koydum. Aklıma bir şey geldi ama neyse. E kuşlar ya kuşlar. <laughs> Oha lan ben onu nasıl o kadar uzağa fırlattım? Su faturası fazla gelecek. Kapat şunu ya. Ulan sucu, sosis yandı anasını satayım. Çabuk pişir şunu. Şunu ekmeği açalım. Aç. Heh, tamam. Tam içinde durmuyor ki. Bu uğraşmayacağım. İşte. Düş. Ya <laughs> ekmeği yere düşürdü. Şimdi bakalım. Al. Ulan tabağa daha yeni koydum. Davar herif. Bir sakin ol. Aa bak. Aa lan. Üstüne doğruldum. Para ver bana. Sıfır dolar mı? Ver lan. Pa- paramı geri istiyorum lan. Lan dur dur dur. Paramı geri istiyorum. Oğlum siz bekleyin lan siz. Bekleyin oğlum bekleyin. Oğlum bak. İki genç. Bir nigga. Plain hot dog. Bak. Bak bak ayrım. Sana diyorsunuz ayrımcılık yapıyorsun. <laughs> Kardeş insan olduğunu. Şimdi bak ayrımcılık yapıyorsun diyoruz. Ulan şimdi bununla bunun ne alakası var? Yani bu adam düzgün şey istiyor. Bu adam bu ne oğlum? Üçgen sosis. Harbi terbiyesiz. Kes şunları kes kes kes. Şunlar pişene kadar.
E, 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 e. Allah yanıyor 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 yanıyor. Lan ekmek yandı. <laughs> Kuşlar yer kuşlar. Lan bu da yandı. Oğlum dükkan yanıyor lan. Ana. Bu ne oğlum? Nereye gitti lan? Oğlum bunlar kaldı lan burada. Sizin yüzünüzden oldu. Senin yüzünden oldu. Söyle lan bana neredeler? Söyle lan. Dur lan. Söyle lan bana söyle. Nerede lan Reşat'ın askerleri? Adamı kutsuyorum. Dur, çık şu masaya. Ya şimdi kalk git değil mi? Sen yedi böbreğini. Lan şurada niye çıkamıyoruz? Ben onu anlamıyorum ki. Tipe bak. Kürt. Ya oğlum dükkan yanıyor dükkan. Söndürmenin bir yolu yok mu ya? Ulan yangın tüpü yok. Ha buradaymış. Nasıl yangın tüpü lan? Top atıyor. Kağıttan top atıyor bildiğin. Sön lan sön. Şu yemeği de yapacağım. Çok değişik. Şunu arasında böyle. Ulan ekmek bitti. Ne yapacaksın? Ekmek bitti. Sosis ekmek bitti. Ne yapayım? Köpük mü pişireyim? Lan oğlum siz söyleyin bari ne yapacağımızı. Oğlum sosis bitti lan. Sosis bitti lan. Sosis. Sosis. <laughs> Sosis bitti lan. Sosis. Cevap ver. Cevap. O da yanıyor. Bak Juninho Friki gibi. Ne? Aa zaman bitti. Öf, dört yıldızlık iş yapmışım. Vay be. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Birlikte One Armed Robber oynadık. Linki aşağıya koyacağım. Oradan isterseniz indirip oynayabilirsiniz. Bir dahaki videoya kendinize iyi bakın. Görüşürüz.